Bugün siz matematikten toplama işlemi ile onluk ve birlik çalışması yapıyoruz.
Bilal'im 7, 3 daha.
7, 3, 7, 8, 9, 10. Şuradan 10. Burada bir onluk 0 birlik var.
Peki nasıl bir işlem yaptığını anlatır mısın bize?
Böyle 7'yi aklımda tuttum çünkü en büyük sayı olduğu için 7'den 3 tane parmağımla saydım. 10 etti.
Evet, şimdi bir tane daha yapalım. 2, 9 daha.
2, 9 daha. İlk önce 9 aklımda tutacağım çünkü en büyük sayı olduğu için 9, 10, 11 etti. Şuradan 11 yaptım. Burada bir onluk bir birlik var.
Bir onluk, bir de birliğimiz var.
1,
Evet. Şimdi Bilal'im 6, 5 daha.
6, 5 daha,
6 gelmedi oraya, 5 geldi sanki. Evet.
6, 5 daha. 6'yı aklımda tutacağım. Çünkü en büyük sayı olduğu için 6, 7, 8, 9, 10, 11 etti yine. Yine 11.
Peki bunu kısa yoldan yapabilir miyiz?
Böyle 6'yı aklımızda tutacağız. 5, 5 daha 10 diye, ona 1 ekleyince 6 oluyor diye toplam 11 olur.
11 olur. Evet. 9, 7 daha.
9, 7 daha. 9 aklımda tutacağım en büyük sayı olduğu için. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Buradan 16'yı yap.
Kaç onluk kaç birlik?
Bir onluk 6 birlik.
1 onluk 6 birlik. 2, 5 daha.
2, 5 daha. 5 aklımda tutacağım en büyük sayı olduğu için. 5, 6, 7. Şuradan 7'ye buldum ve
Peki bunda kaç onluk kaç birlik var?
0 onluk 7 birlik.
0 onluk 7 birlik. Çok güzel Bilal. Peki buradan 8, 0 daha yapalım.
8, 0 daha 8 eder. Çünkü 8 8 böyle 8 var, 0. Bir sayı yok diye 8 eder. Şuradan da 8 yap.
Çok güzel. Çok güzel. Burada bitirelim mi?
Görüşürüz.